Ayasofya Camii. İnşa edildiği ilk günden bugüne dek yaklaşık 1500 yıldır hep çok konuşulan, çok tartışılan bir yapı olan Ayasofya'nın tarihini daha yakından irdeleyeceğiz. Ayasofya Camii ilk günden itibaren her yeni gelen medeniyet ve her işgalci grup tarafından birazdan da göreceğimiz gibi içerisine pek çok eklemeler yapılmış, pek çok deprem, pek çok hasar görmüş ve zamanla çok önemli sembolik bir hale gelmiştir. Ayasofya tarihini 3 bölümde incelemek doğru olacaktır. 1. Ayasofya, 2. Ayasofya ve 3. Ayasofya. 1. Ayasofya, Bizans İmparatoru 2. Konstantius tarafından 15 Şubat 360 yılında kilise olarak açılmıştır. Geleneksel Latin mimarisi şeklinde bazilika olup çatısı kubbe şeklinde ve ahşaptır. 20 Haziran 404 yılında bu yapı çıkan iç karışıklıklar nedeniyle yakılarak büyük bir tahribata uğramıştır. 2. Ayasofya. İmparator II. Theodosius yakılan kilisenin yerine yenisinin inşa edilmesinin emrini vermiş ve bu inşaat 10 Ekim 415 yılında tamamlanmıştır. Mimarlığını Mimar Rufinos üstlenmiştir. Ancak bu yapıda 13-14 Ocak 532 yılındaki isyanlarda yakılarak tekrar tahrip edilmiştir. Bu yapının uzunluğu bilinmemekle birlikte genişliğinin ise 60 metre olduğu bilinmektedir. 3. Ayasofya. 2. Ayasofya'nın 23 Şubat 532'de yıkılmasının ardından 1. Justinianus, öncekilerden tamamen farklı, çok daha büyük bir kilise yaptırmak için fizikçi Miletli Isidorus ile matematikçi Trallesli Artemius'a görev vermiştir ve 27 Aralık 537 yılında kilise tekrar açılmıştır. O tarihe kadar dünyadaki en büyük yapı olarak bilinen yapı Süleyman Tapınağı'ydı ve Ayasofya artık bu haliyle Süleyman Tapınağı'ndan daha büyüktü. 1. Justinian kilisenin halka açılış konuşmasında "Ey Süleyman, seni yendim" diye kibirli sözler sarf etmiştir. Kilisenin ilk mozaiklerinin yapımı 565 ile 578 yılları arasında yapılmıştır. Fakat 1. Justinian bu kibir dolu sözlerin acısını pek çok depremler silsilesiyle öğrenecektir. 553 Gölcük, 557 İstanbul ve 7 Mayıs 558 yıllarında depremlerde ard arda hasar alan kilise tamamen çökmüştür.
Bu sefer kilisenin tekrar yenilenmesi için tekrar emir verilmiştir. Yenileme işi Miletli Isidoros'un yeğeni Genç Isidoros'a kalmıştır. Bu yeniden inşa ise 562 yılında tamamlanmıştır. Yüzyıllarca Konstantinopolis Ortodoksluk Patriği'nin merkezi olan Ayasofya, aynı zamanda Bizans'ın taç giyme törenleri gibi imparatorluk törenlerine ev sahipliği yapmıştır. İmparator 7. Konstantinos, Törenler Kitabı adlı kitabında Ayasofya'da yapılan imparator ve Patrik tarafından düzenlenen törenleri tüm ayrıntılarıyla anlatmaktadır. Ayasofya ayrıca günahkarlar için de bir sığınma yeri olmuştur. Ayasofya'nın daha sonra uğradığı tahribatlar arasında 859 yangını, bir yarım kubbesinin düşmesine neden olan 869 depremi ve ana kubbesinde hasara yol açan 989 depremi sayılabilir. 989 depreminden sonra İmparator II. Basil, kubbeyi Agine ve Ani'deki büyük kiliseleri inşa eden Ermeni mimar Tidat'a tamir ettirmiştir. Tidat, kubbenin bir kısmını ve batı kemerini onarmış ve kilise 6 yıl süren onarım çalışmasından sonra 994'te yeniden halka açılmıştır. Ayasofya sadece yangın ve depremlerle değil, geçmişte pek çok dış tehditle de karşı karşıya kalmıştır. Bu dış tehditlere istila dönemleri denmektedir. Örneğin Latin istilası ve Haçlı Seferleri. Latin istilası. Venedik Cumhuriyeti'nin Ama Doçu Enrico Dandolo komutasındaki Haçlılar İstanbul'u ele geçirip Ayasofya'yı yağmalamışlardır. Bu olay Bizanslı tarihçi Nikitas'ın kaleminden ayrıntılı olarak anlatılmaktadır. Kiliseden aralarında İsa'nın mezar taşından bir parça, İsa'nın sarıldığı bez olan Torino kefeni ve Meryem'in sütü ve azizlerin kemikleri gibi birçok kutsal emanet ile altın ve gümüşten yapılma değerli eşyalar çalınmıştır. Kapılardaki altınlar bile sökülerek Batı kiliselerine götürülmüştür. Ve son Bizans dönemi. Ayasofya 1261'de tekrar Bizanslıların kontrolüne geçtiğinde harap, virane ve yıkılmaya yüz tutmuş bir durumdaydı. 1317'de İmparator II. Andronikos finansmanını ölen eşi İrin'in mirasından karşılayarak binanın kuzey ve doğu kısımlarına 4 adet istinat duvarı yaptırmıştır. 1344 depreminde kubbede yeni çatlaklar belirmiştir.
19 Mayıs 1346'da ise binanın çeşitli kısımları çökmüştür. Bu olaydan sonra kilise 1354'te Astras ve Peralta adlı mimarların restorasyon çalışmasının ardından tekrar açılmıştır. Ve Ayasofya'nın cami dönemi. İstanbul'un 1453'te Osmanlı tarafından fethinden sonra fethin sembolü olarak derhal Ayasofya Kilisesi camiye dönüştürülmüştür. O sıralarda Ayasofya harap bir haldedir. Ayasofya'ya özel bir önem veren Fatih Sultan Mehmet, kilisenin derhal temizlenip camiye çevrilmesini emretmiştir. Fakat adını değiştirmemiştir. İlk minaresi onun döneminde inşa edilmiştir. Osmanlılar bu tür yapılarda taş kullanmayı tercih etmekle birlikte minarenin hızla inşa edilebilmesi amacıyla bu minare tuğladan yapılmıştır. Minarelerden bir diğeri de Sultan II. Beyazıt tarafından eklenmiştir. 16. yüzyıla gelindiğinde ise Kanuni Sultan Süleyman fethettiği Macaristan'daki bir kiliseden Ayasofya'ya iki dev kandil getirttirmiştir ki bu kandiller günümüzde de mihrabın iki yanında yer almaktadır. Ayasofya Camii'nin müze olması. 1930 ile 1935 yılları arasında restorasyon çalışmaları nedeniyle halka kapatılan Ayasofya'da Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle bir dizi çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalar arasında çeşitli restorasyonlar, kubbenin demir kuşak ile çevrilmesi ve mozaiklerin ortaya çıkarılıp temizlenmesi yer almaktadır. Restorasyon sırasında Ayasofya'nın yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin laiklik ilkesi doğrultusunda yapılış amacı olan kiliseye tekrar çevrilmesi konusunda fikirler ortaya atılmışsa da muhtemel provokasyonlar ve mimarinin tarihi önemi göz önüne alınarak Bakanlar Kurulu'nun 24 Kasım 1934 tarihli kararında artık Ayasofya Camii bir müzeye çevrilmiştir. Yüzyıllar sonra mermer zemindeki halıların kaldırılmasıyla zemin döşemesi, insan figürlü mozaikleri örten sıvanın kaldırılmasıyla da mozaikler tekrar gün ışığına çıkartılmıştır. Yapı 19 Kasım 1936'da tapuya resmen Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifi adıyla kaydedilmiştir. Ayasofya'nın tekrar cami olması. Ayasofya'nın tekrar cami olma süreci ilk olarak 2005 yılında başladı. 2005 yılında yargıya taşınan olay Danıştay 10. Dairesi tarafından reddedildi. 2016'da tekrar açılan davada Haziran 2018'de açıklanan karar ile aynı şekilde sonuçsuz kaldı.
Sürekli Vakıflar Tarihi Eserlere ve Çevreye Hizmet Derneği'nin Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine yönelik Bakanlar Kurulu kararının iptali istemiyle Danıştay'da dava açması üzerine 2 Temmuz 2020 tarihinde duruşma gerçekleştirildi. 10 Temmuz 2020 tarihinde Danıştay 10. Dairesi, Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını Ayasofya'nın vakıf senedindeki cami vasfı dışında kullanımının ve başka bir amaca özgülenmesinin hukuken mümkün olmadığı belirtilerek iptal etti. Bunun üzerine 2729 numaralı Cumhurbaşkanlığı kararı ile Ayasofya Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek tekrar cami statüsüne kavuşmuş oldu. Ayasofya'nın mimari yapısı. Ayasofya mimari bakımdan bazilika planı ile merkezi plana yerleştirilen kubbeli bazilika tipinde bir yapı olup kubbe geçişi ve taşıyıcı sistem özellikleriyle mimarlık tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak ele alınmaktadır. Ayasofya her şeyden önce boyutu ve mimari yapısıyla önem taşır. Yapıldığı dönemin dünyasında hiçbir bazilika planlı yapı Ayasofya'nın kubbesinin boyutundaki bir kubbe ile boy ölçüşebilmiş ve böylesine büyük bir iç mekana sahip değildir. Ayasofya'nın kubbesi Roma'daki Pantheon'un kubbesinden küçük olmakla birlikte Ayasofya'da uygulanan yarım kubbe, kemer ve tonozlardan oluşan karmaşık ve sofistike sistem, kubbenin çok daha geniş bir mekanı örtebilmesini sağlayarak kubbeyi daha etkileyici kılmaktadır. Taşıyıcı olarak beden duvarlarına oturtulmuş önceki yapıların kubbeleriyle kıyaslandığında sadece 4 payeye oturtulmuş bu denli büyük bir kubbe mimarlık tarihinde gerek teknik gerek estetik bakımdan bir devrim sayılmaktadır. Mimari bakımdan önemini biraz irdelemek gerekirse dünyanın en eski katedralidir. Yapıldığı dönemden itibaren yaklaşık 1000 yıl boyunca dünyanın en büyük katedrali olarak kalmıştır. Günümüzde yüz ölçümü bakımından 4. sırada gelmektedir. Dünyanın en hızlı inşa edilmiş katedralidir. Dünyanın en uzun süreyle tam 1500 yıl ibadet yeri olmuş yapılarından biridir. Kubbesi eski katedral kubbeleri arasında çapı bakımından 4. büyük kubbe sayılmaktadır.
Bölümleri ise şöyledir. Ayasofya mimari yönden incelendiğinde orta nef denilen büyük bir orta mekan, kuzey ve güneyde yer alan iki yan nef, doğu ucunda yer alan opsit ve batı kısmında kapıların yer aldığı iç ve dış nartekslerden meydana gelmiştir. Ve toplamda yaklaşık 7500 metrekaredir. Ayasofya'nın tarihini madde madde özetlemek gerekirse 557 yılında depremde kubbe ve yan kubbeler çökmüştür. 24 Aralık 562 yılında Mimar Miletli Isidoros'un yeğeni Isidoros kubbeyi yükselterek tamir etmiştir ve tekrar kilise ibadete açılmıştır. 870 yılında bir yıl önceki depremde zarar gören kubbe İmparator Basilius tarafından tamir edilmiştir. 26 Ekim 986'da depremde Ayasofya'nın kubbesinde çökmeler meydana gelmiştir. 989 yılındaki depremde ise ana kubbesi ve yan kubbeler tekrar çökmüştür. 13 Mayıs 994 tarihinde Ayasofya'nın depremde gördüğü hasar tamir edilerek kilise tekrar ibadete açılmıştır. 1204 yılında 4. Haçlı Seferi sonucu İstanbul işgal edilmiştir. Ayasofya yağmalanmış ve harap edilmiştir. Ayasofya Katolik mabedi olmuştur. 1261 yılında İstanbul Latinlerden geri alınınca Ayasofya tamir edilip tekrar Ortodoks mabedi haline gelmiştir. 1317 yılında İmparator II. Andronikos Ayasofya'yı payandalarla destekletip geniş bir tamirden geçirmiştir. 1330 yılında kubbenin bir bölümünde ve doğu yönünde meydana gelen çökmeler yüzünden Ayasofya ibadet edilemeyecek bir hale gelmiştir. 19 Mayıs 1346'da depremde kubbeler ve ana kemerde ciddi hasarlar meydana gelmiştir. 1354 yılında ise İtalyan mimar Peralta'ya Ayasofya tamir ettirilmiştir. 12 Aralık 1452 tarihinde Kardinal Isidoros Ayasofya'da Katolik ayini icra etmiştir. Ortodokslar Ayasofya'ya gelmemeye başlamıştır. 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet Han Ayasofya'yı camiye çevirttirmiş ve ilk namazı kılmıştır. 1 Haziran 1453'te Ayasofya'da ilk cuma namazı Akşemseddin tarafından kıldırılmıştır. 1509 yılında ise İstanbul'da meydana gelen büyük depremde bina hasar görmüştür.
1556 yılında Hürrem Sultan Hamamı olarak da bilinen Ayasofya Hamamı Mimar Sinan tarafından inşa edilmiştir. 1566-1574 yıllarında 2. Selim devrinde Ayasofya Mimar Sinan tarafından payandalarla kuvvetlendirilmiş, yine bu devirde yeni minare inşa edilmiştir. Ayrıca Ayasofya'da padişah türbelerinin inşasına başlanmıştır. İlk türbe Mimar Sinan tarafından yapılan 2. Selim Türbesi'dir. 1574-1595 yıllarında 3. Murat devrinde iki minare, minber, kürsü ve mahfil yapılmıştır. 1599'da 3. Murat Türbesi yapılmıştır. 1608-1609 yıllarında Ayasofya Haziresindeki 3. Mehmet Türbesi yapılmıştır. 1639'da 1. Mustafa'nın vefatında o zamana kadar yağhane olarak kullanılan Ayasofya Vaftizhanesi türbeye dönüştürülmüştür. 1648 yılında Sultan İbrahim öldürüldüğünde aynı türbeye defnedilmiştir. 1651 yılında Teknecizade İbrahim Efendi hattı ile yazılı büyük levhalar Ayasofya'ya asılmıştır. 1728 yılında 3. Ahmet tarafından yaptırılan tamirler sırasında Hünkâr Mahfili genişletilmiştir. 1739 yılında 1. Mahmut tarafından bir kütüphane yapılmıştır. 1740'da 1. Mahmut tarafından avluda benzersiz bir şadırvan yapılmıştır. 1742 yılında ise yine 1. Mahmut küçük bir Sıbyan Mektebi yaptırtmıştır. 19 Ocak 1743 yılında Ayasofya İmarathanesi inşası tamamlanıp açılmıştır. 1774-1789 yılları arasında 1. Abdülhamit devrinde Ayasofya İmarathanesi, kütüphane ve kaldırımlar tamir edilmiştir. 1789-1807 yılları arasında ise 3. Selim devrinde Ayasofya'nın halıları yenilenmiştir. 1809 yılında 2. Mahmut devrinde cami geniş bir tamirattan geçirilmiştir. 1825 yılında Ayasofya'nın imarathanesi ve aşçı odaları tamir ettirilmiştir. 1847 yılında Şeyhülislam Mekkizade Mustafa Asım Efendi'nin devlete intikal eden mirası vasiyeti gereği Ayasofya'nın tamiratına tahsis edilmiştir. 1849 yılında padişahın camiye gelişte istirahat etmesi ve kabul yapabilmesi için Hünkâr Kasrı, Hünkâr Mahfili, Muvakkiyatane yaptırılıp avlu duvarları da yenilenmiştir. Kazasker Mustafa İzzet Efendi'ye ait hatlar asılmıştır. Caminin büyük tamiratı bitmiştir.
1861-1876 yıllarında Sultan Abdülaziz döneminde cami, su yolları, şadırvan ve sultan türbelerinin tamiri yapılmış, medrese yıktırılıp tekrar inşa edilmiştir. 1894 yılında İstanbul'da meydana gelen depremde Ayasofya'da büyük bir zarar görülmüştür. Cami 2. Abdülhamit Han tarafından tamir ettirilmiştir. 12 Haziran 1914 yılında fetih kutlamaları kapsamında Ayasofya'da çok kalabalık bir cemaatle cuma namazı eda edilmiştir. 1919 yılında İstanbul işgal edilince Binbaşı Tevfik Bey ve bir grup asker Ayasofya'yı korumakla görevlendirilmiştir. Yine aynı yıl Ayasofya'nın tekrar kilise olmasıyla ilgili Avrupa'da tartışmalar başlamıştır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte bu tartışmalar rafa kalkmıştır. 24 Kasım 1934 tarihinde Bakanlar Kurulu kararıyla Ayasofya cami statüsünden çıkartılarak Müzeler Genel Müdürlüğü'ne bağlanmıştır. 10 Temmuz 2020 yılında ise Danıştay 10. Dairesi 24 Kasım 1934 tarihli kararı iptal etmiş ve Ayasofya tekrar cami olmuştur. Tarihinde bu kadar deprem ve yangın görüp tekrar tekrar tamir edilen Ayasofya, akıllara olası bir İstanbul depreminde durumunun ne olacağı sorusunu getirmiştir. 1500 yıldır defalarca revize edilen bina, yeni bir deprem karşısında İstanbul'daki en sağlam yapı olabilir mi? İzlediğiniz için teşekkür ederiz.